Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Beckham açacağız. Yani Beckham alacağız, pardon. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. <laughs> Yanlış bir kelime söyledim. Beckham gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Kariyer 1'in son noktasındayız. Ama ilk önce bir tane paket açmak istiyorum. Büyük ihtimalle 80 çıkacak ama ne yapabilirim? Beckham tekliflerinden en ucuz teklifi alacağız arkadaşlar. İnşallah yani Hernandez veya Ansu Fati çıkar ama hiç yani imkanı yok çıkmaz. Açtım bakalım. Ne? Dur bir. Ne? Ya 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 ya. Ya abi ben sadece oyuncu çıkacak sandım ya. Neyse. Artık ne yapabilirim? O zaman Beckham almak için maçımızı yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. İlk yarıdan başlıyoruz. Şimdi Savanier 88'lik. Mbappe. Mbappe gidiyor ve kaptırdı. Red. Red'den Carney. Şimdi Koeman, Onoma artık adı neyse. Romero. Romero'dan geçmedi. Romero aldı. André Herrera. Herrera'dan Romero'ya. Yine Herrera. Bize diğer Herrera. Saviner. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe bir plase ve gol. Mbappe'den mükemmel bir gol geliyor. Ve maç 1-1 oluyor. Red. Mitrovic. Hayır. Oman tamam. Andre Herrera. Mbappe. Clark Levin. Clark Levin'den Savanier. Savanier döndü, attı pasını. Clark Levin'den ya ne yapıyorsun sen ya? Savanier aldı. Clark Levin'e, Clark Levin. Clark Levin'den mükemmel bir gol geliyor ve maç 2-1 oluyor. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. Ve maç 2-1 oluyor. Kebano ve Taç. Taç onların attı. Geçmedi Bensebaini, Stindi, Clark Levin. Clark Levin'den geçmedi ama Mbappe aldı. Herrera. Saviner. Arkadaşlar ve offside ya. Offside olacağını biliyordum. Offside olacağını biliyordum. Arkadaşlar bu arada Beckham'ı aldıktan sonra birkaç karşı atak maçı da yaparız.
Al bakalım Romero. Romero'dan Piszczek. Piszczek'ten geçmedi Onoma. Kebano. Kebano'dan RD. Şimdi Ander Herrera aldı. Herrera. Saviner. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe çalımını attı. Vur. Ve mükemmel bir şekil gol geliyor arkadaşlar. Ve maç bitecek yani. Neredeyse bitti, o yüzden hiç uğraşmaya gerek yok ama oynayacağım. Dik. Dik. Uzaklaştır. Ve maç bitecek mi? Adam diktiğinde biter. Heh. Arkadaşlar maç bitiyor gördüğünüz gibi. Beckham'ı alıyoruz arkadaşlar. David Beckham'ı alıyoruz ya. Ya David Beckham ya. 87'lik halini alacağız arkadaşlar. David Beckham'ın ikon seçimi puanı geldi gördüğünüz gibi. Ana ekrana geliyorum ve gördüğünüz gibi Beckham ve sağ orta saha Beckham var. Ben normal MO Beckham'ı alacağım ve Beckham ve Beckham inanılmaz oldu şu anda, çok heyecanlıyım. <laughs> Beckham geldi ya. Beckham. Beckham arkadaşlar, Ander Herrera yerine koyacağım, acayip bir kimya olacak. Şimdi kimyaya bakın, 132 kimya. Clark Levin'le de full anlaşıyor. Burada acayip güzel bir kimya anlaşımı oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen Ander Herrera'yı satalım. Şu anda az coins'tir. Dur bir derecesini basmadım. Unutuyordum neredeyse. Derecesini basayım hemen. Şöyle Beckham çalıştır. Derece yükseltme. Hani iptal iptal. Heh, derece transfer. Ander Herrera'yı koyduk ve 10.000 coins'e Beckham'ı da bir seviye yapıyoruz arkadaşlar. Ve mükemmel bir şey oluyor. Beckham da takımımıza geldi ya. Efsane. Gene atladım mı hiç görmedim ama neyse. 102, ben bunu 145 bine götüreceğim artık yani, ne yapabilirim. 120 bin. Arkadaşlar ya. <laughs> Şimdi ben tutar diye açık arttırmada gördüğünüz gibi 50 milyon coins'e Suarez sattım. Belki birisi alır ama yani <laughs> ne bileyim. Şöyle alalım bakalım. Yıldız skorumuzu Arkadaşlar bunları da aldığımızdan sonra bir maç atacağız. 22.000 coins, coins, coins'tir artık, ne yapalım. Burayı da daha bitirmemiz var ama neyse. Dünya klasmanı birdeyim gördüğünüz gibi arkadaşlar ve burada 500.000 jeton var. Belki onu bu videoda alabiliriz ama zamana bakılır arkadaşlar. Evet. Karşımıza 90 genlik mükemmel bir takım oluyor. Alman takımı. Onun da David Beckham var. Benim de var. Daha yeni aldık bildiğiniz gibi. İyi bir takım var adamın. 90 yen 124 kimya. Kimya ve gende benden düşük. Clark Lewin. Clark Lewin ve gol. Burada sunmayacağım. Zaten kısa sürer. Sürer yani, konuşamadım. Dilim dönmedi. Vurdu gol Xavier. Mbappe dik Mbappe. Clark Lewin vur bakalım ve gol. Serbest duruş kim kullanıyor? Beckham, Beckham. Yapamadı Beckham. Beckham'ın ilk golü geliyordu valla. Clark Lewin vurdu ve gol. Bak, ben Beckham'ı görmek istiyorum ya. Nerede Beckham? Beckham, Beckham orada Beckham. Hayır hayır. Beckham orada Beckham. Ya Beckham'ı atamadım. Beckham neredesin? Alo. Bu yok. Bu Beckham mı? Arkadaşlar Beckham'a bir türlü gelmiyor. Neyse artık denemeyeceğim. Gördüğünüz gibi Manchester City formam var. Onu da maç yaparak veya adam çıktı oyundan. <laughs> Yani <laughs> ben ne yapabilirim? Oy Beckham, Beckham, Beckham ne yaptım be Beckham? Beckham'ı göreceğim kafada. Ama zaten Beckham kullanıyormuş. Al bakalım sen de. Aa, nasıl offside? Nasıl offside? Nasıl offside? Mbappe aldı ve gol. İşte bu. 7-1 bitiyor. Yani kolay bir maçtı. Adam en sonunda pes etti yani. Artık ama süre bitsin ya. Adam oyunda değil diye bizi bekletiyorsun ama. Ayıp ya. Şöyle bakalım. İkinci maçımızdayız. O yani arkadaşlar son iki maç kaldı herhalde. 500.000 coins'i almak için 1 milyon coins elimde kalacak. Yani efsane bir şey olacak. Ve Ya 96'lık ne ya? Ben yenildim ya. Ben yenildim ama kimyası biraz kötü. Yani değişik. Bunu da 90'a basmış Beckham'ı. Güzel yani. 90 Beckham. Bayağı iyi de basmış yani. O ya nasıl çalım olmadı ya? Abi bir gol attı. Bir de Beckham ilk golünü atıyor. Takımımızda ilk golünü attı Beckham. Yani ben de bunu istiyordum yani. Ben her gelene gol attırırım. Kaleci bile olsa. Ama daha Buffon'u attıramadım. <laughs> Bedava geldi Buffon bildiğiniz gibi. Almayanlar da alsın yani bence. Ama yapma ama. Ama oyun bak yapma ya. Offside yok. Gol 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 gol. Konuşamadım. Beckham, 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 Beckham. Clark Lewin vurdu gol. 3-3. Yine Clark Lewin. 4-3 oldu. Mükemmel bir geri çevirme. Beckham şimdi kullandı. Kaleci son anda. Kaleci son anda çıkarttı. Clark Lewin kafa golü. 5-5 oluyor. Adam da çok hızlı gol atıyor. Ben de. Ve aldı. Uzaklaştırdı. Mbappe dik çabuk dik çabuk dik 6-5 oldu. 6-5 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 6-5. Mbappe ne yapıyorsun Mbappe? Beckham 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 ikinci golünü attı. 6-6 al. Al bunu Mbappe vur. Gol. Atma atma ne olur atmadı ve. Atmadı. İşte bu. İşte bu. Kim satıldı? Suarez satılsın oha diyeceğim yani. Şu yani bu videoda çıldırırım 50 milyonluk Suarez satıldıysa. Yok, Ander Herrera satılmış tabii ki de. Neyse. Hemen dönelim. Son maçımız olacak gördüğünüz gibi. Yani eğer bunu da kazanırsak 500 bin coins'in sahibi oluyoruz arkadaşlar. Yani herhalde 500 bin. Orada öyle yazıyordu. Bakalım bu bizim takımımız. Adamın takımı 93 gen. Ne? Yok ha, biz 132 geniz. Biz kimya olarak sadece 8 fark öndeyiz. Yoksa adamla eşitiz yani. Genimiz, kimyamız falan acayip yakın. Zaten genimiz aynı. Hadi dik artık. Saviener şöyle at pasını. Clark Lewin ama ben Beckham'a atacaktım ya. Mbappe. Mbappe. Arkadaşlar Beckham'ın da görünüşü çok güzel. Yani oynarken ki. Mbappe. İşte bu Clark Lewin. Mbappe. Mbappe atamadı be.
Arkadaşlar, David Beckham'ı aldım. Çok iyi oldu kimyamı. Ya çok fazla olmasa da yani biraz geliştirdi. Yani güzel de duruyor. İlk defa değil de yani bir ikonu kullandım. Çünkü geçen sene Cannavaro'yu almıştım. Birçok kişi almıştır. Onu kullanmadım yani. Hiçbir işime yaramıyordu. 5-2 oldu. Clark Levin. Arkadaşlar, birazdan eski takımımı da gösterebilirim. Boom. Ah be. Yani bilen bilir benim eski takımım 134 yani, ah be ne günlerdi. <laughs> En az 97'liğim vardı o zaman. Böyle 3 tane 90'lığım vardı herhalde. Yani bir ikisi 99'du herhalde ama hatırlamıyorum. Yani eski günler ya. En fazla da 103'lük vardı. Hop. Nasıl geçemedim? Matip mi? Ah be. İşte bu. İşte bu. Ve arkadaşlar, 500 bin coins'in de sahibi oluyoruz ve 1 milyon 113 bin coins elde var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer 3 like gelirse yarın arkadaşlar yeni bir FIFA videosu gelecek. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.